Abi Yirmitür'ün videosuna buradan mı gidiyoruz?
He, sağdan gidiyor, sağdan.
Sağdan mı?
Aynen.
Görüşürüz o zaman, ben 20 tura gidiyorum.
Hadi Allah'a emanet, hadi bakalım.
Oo.
Tolga burası da çok iyiymiş ya.
<laughs>
Kanka çok güzel ya. Köy yeri adamdır ya. Yemin ederim.
Tabii lan.
Köy adamdır köy.
Yemin ediyorum şu yeşillik.
Köylü milletin efendisidir.
Fena ya.
Şu an Çivril'deyiz.
Fena bir şey.
Burası Çivril. Denizli'nin bir ilçesi. Ayrıca benim de köyüm. Ziyarete geldik. Hem kafa dinleyelim dedik bir gün. Farklı aktiviteler yapmayı planlıyoruz.
Aynen Işıklı Gölü'ne falan gideceğiz.
Aynen. Arkadaşlar ben videonun girişinde gördüğünüz o hareketi yaparken polis görmüş.
Zivil polis.
Sivil polis arkamızdan dat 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 dedi, bizi durdurdu. Dedi ki arkadaşı bağlayın sıkı dursun.
Hem kendisi maske takmamış hem bize maske taktırıyor. Vay ya sen var ya polis gibi.
Polis bizi sabah sabah ceza yazıyordu. Zor kurtulduk. Dedim abi etme eyleme.
<laughs> Çoluk çocuk bekliyor.
Sıkıntı çıkmadan. Çoluk çocuk bekliyor, sıkıntı çıkmadan.
Eve ekmek götüreceğiz abi. <laughs>
Şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Anneannemgile köy kahvaltısı. Kahvaltıyı da çekelim mi?
Çekmeyelim kahvaltıda.
Çekelim.
Oğlum.
Canlara çeksin, çekelim. Köy kahvaltısı.
Tolga olsa da olmasa da bakarım ben size.
<laughs>
Allah razı olsun.
He.
Oo. Arkadaşlar gelmek isteyene her zaman kapımız açıktır.
Serpme kahvaltı 25 lira.
Serpme kahvaltı 25 lira. Çivril'de daha ucuz.
Köy kahvaltısı 100 lira. Arkadaşlar ufak tefek işlerimizi bitirdik. Şimdi Işıklı Göl'e gidiyoruz. Balık tutacağız inşallah tutabilirsek.
Işıklı Göl ama herkesin bildiği tarafı değil, bu farklı bir tarafı. Ben buralı olduğum için arkadaşlarımı daha güzel bir balık tutulacak bir yere götürüyorum. Bakalım nasip kısmet, inşallah tutarız.
Başaramadık abi, tutamadık.
Neyi başaramadın? Beyzbol turnuvasına hoş geldiniz. Atıcı Tolga Şahan. Recep Özçevik vur. Hadi be. Vur. Çok da var.
Sağa doğru atsana. Sağıma doğru kanka. Üstüme doğru at.
Al. Sıra bende.
<laughs> 3, 2, 1, 0. Fight!
Asa değiş tokuş yapacağız şimdi.
Biz öyle mi çeviriyoruz lan?
Ya bak, çekirdek atıyor. Baba!
Kamera arkasında ben de vurmuşum.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yorum yapmayı, özellikle de beğenmeyi asla unutmuyoruz. Böyle güzel içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. Instagram hesaplarımız aşağıdaki açıklama kısmında bulunuyor. Sizi çok seviyor, öpüyor, görüşürüz.
Al görüşlerini alalım.
Ne hakkında?
Öyle genel olarak.
Genel olarak iyi. Genelde iyi zaten.
Geçersin.
Hep iyiydi. İyi olmaya devam edecek. İnşallah da devam eder.
Koronavirüs.
Koronavirüs yok buralarda, uğramamış. Soğuk. Güzel esiyor. Çam ağacı altında kahvemizi yudumluyoruz. Türk kahvesi. Köy kahvesinin tadı bile başka.
Hoş bulduk. Bize Çivril'i tanıt bakalım bir biraz.
Şu anda çekiliyorsun. <laughs>
Nasıl bir yer Çivril?
İyi.
İnsanlar buraya neden gelsin?
He.
Güzel diye mi gelsin yoksa sessiz?
Direkt var diye gelsin. <laughs>
<laughs> Güzel diye gelsin.
Sen memnun musun burada olmaktan?
Biz gayet yaşlandık, geldi geçti. <laughs> Ben oraya konuşturmuyorum.
Sıra diğer köye gitmede var sıra. Sıra diğer köye gidiyoruz arkadaşlar.
Neydi diğer köyün ismi?
Karamanlı köyü. Şimdi Karamanlı köyüne gidiyoruz.
Karamanlı Köyü.
Annemin yanından çıktık, şimdi babaannemin yanına gidiyoruz. Öyle bayramda falan gidemediydim ben, iyi oldu zaten.
Bir elde öperiz.
Aynen, bir elini öperiz. Ve dedemin mezarına gideceğim. Öyle. Şimdi diğer köye gidiş yolundayız.
Yıldırım
O bir şimşek çaktı.
Yıldırım kanka.
Şimşek şaştı.
İşte her neyse, çakan bir şey.
Yıldırım düştü.
<laughs> Çakan bir şey mi?
<laughs> Şaka.
<laughs>
Kanka çok kötü çaktı ama.
Görmedim.
Görmedin mi?
Kanka tam şu karşıya böyle şak diye bir şey indi.
Hava aşırı kapalı. Aşırı kapalı yani gerçekten.
İnşallah giderken biz yavaş yavaş gideriz.
Lan o nasıl da öğrendim hemen yav.
U çekeceğiz aynen.
Sen Çivrilli misin yoksa? Serbest misin?
Bu yola mı?
Şuraya. U oğlum işte. Sanırsın 40 yıllık Çivrilli.
Diğer köyde açalım mı kamerayı? Açalım mı diğer köyde kamerayı?
Şöyle bir kafanı ekrana vurarak kapatman yok mu?
Olmaz mı? Kapatamadım.
Tamam, kırparım ben orayı. Kapat karım.
Ah geldik köye. Yemek yedik. Ünal gel. Bir mezarlığa gittik. Suladık. Duamızı ettik. Dönüyoruz şimdi. Çay falan içeriz. Bundan sonra ne yaparız bilmiyorum.
Oturur biraz. Sonra gideriz.
Biraz otururuz sonra. Şelale var burada. Gümüşsu Şelalesi. Yani hava biraz kapalı gibi. Açık gibi de. Oraya gitmeyi düşünüyoruz.
Hayırlısı.
Hayırlısı. Yirmitür yollarda.
Yirmitür blokları.
Yirmitür blokları. 20 tür. 20 tür.
Logi.
Arkadaşlar burası benim babamın köyü. Bundan sonraki vloglarda sırayla Recep'in ve Ünal'ın köyüne de gideceğiz. En son Ünal'ı bıraktık çünkü Ünal'ın köyü Denizli'de.
Çok yakın.
Hani Denizli'nin içinde zaten. Çok yakın. Recep'inki bir tık uzak. <laughs> Afyon'da.
Şu dağın arkası nerede akta?
<laughs> Akdağ gözükmüyor.
Şu.
Şurada dur. Şurada bir dağ var, gözüküyor mu bilmiyorum, onun arkası. Şu an burası benim babamın köyü. Nüfusu 123. O kadar.
Sadece 123.
Sadece 123 nüfuslu. İşte daha da azalmıştır büyük ihtimal. Şu an zaten köyde çok kimse yok.
Aynen. 123 kişi yaşamıyor.
Sadece biz varız gibi hissediyorum zaten.
Fethedelim burayı.
Aynen. Öyle sessiz, sakin, güzel. Kafa dinlenecek bir yer aslında.
Çok serin.
Aynen, bayağı esiyor.
Rise of Kingdoms.
Reklam verme oğlum. Öyle yani. Biraz çay içelim, dinlenelim. Yorulduk çünkü sabah 9'dan beri falan ayaktayız. Öyle.
Gezelim görelim.
Gezelim, görelim. Yirmitür yollar.
Climb this mountain.
O DC gözleme yapmış. Oo.
Arkadaşlar, vlogları siz çok seviyorum. Yani diğer videolarımızdan daha fazla izleniyor, daha fazla yorum oluyor, daha fazla beğeni alıyor. O yüzden biz de artık vlog çekmeye devam edeceğiz. Yine diğer videolardan da gelir ama şu anlık vlog devam ediyoruz. Parmaktan sonra görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar babaannem bana boya yaptırıyor. Ben tatile geldim, burada iş yapmaya geldim ya.
Abi buradan geç, boya falan gelirse karşına karışmam ona göre.
Şurayı boyuyor.
Hı. Babandan boyacıydı be.
Boya yapmak bir sanattır. Herkes boya yapamaz. Çıktık yine yollara.
Mor minder. Norm Ender midir? Kinder midir?
Nedir?
Kimdir o?
Çıktık yola arkadaşlar. Babamın köyünden de babaannemin yanından da çıktık.
Ha, Çivril'de ne mübarek gelmiş. Gez gez bitmiyor maşallah.
Daha gezilecek çok yer var ama bunu bir güne sığdıramadık.
Aynen. Bir de havadan dolayı bir tık.
Hava da biraz bozuk ya ondan.
Aynen.
Şimdi nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok nereye gittiğimiz hakkında.
Yol bizi nereye götürürse.
Bir yer var aklımda ama inşallah orası olursa güzel olur. Fotoğraf çekiliriz belki orada, güzel bir yer çünkü. O zaman orada görüşürüz.
Dutları da göster.
Bir de dut yedik. Bakın göstereyim bir saniye. Bakın dut. Dut! Sendeki Tolga ne yapıyor?
Ne yapıyorsun lan deli manyak?
Kanka. <laughs> Az önce biz balık tutmayı beceremedik. Yani bayağı önce. Böyle çok güzel kokan bir plastik yem var. Burada balık gördük. Şu an Işıklı Gölü'nün başka bir versiyonundayız. Asıl yerindeyiz. Bunu atıyoruz. Yerlerse burada tutacağız. Ama bir daha gelen giden yok.
Belki yiyecekler gitti.
Öyle.
Böyle ekmek ufaklarından var mı?
Var arabada.
Bak.
Sert olmasa. Sert olsa olur.
Al sen at.
Öyle ha.
Normal.
Sert olsa.
Helal lan. Nasıl besledin balıkları?
Arkadaşlar şelaleye geldik.
Şelale keyfisi ama şelale yok. Nerede bil bakalım. Uhu.
Yeni YouTube evimiz.
Hemen yeni yaptırdık. Ya işte. YouTube'cular da kazanıyormuş aga. <laughs> Ölmeye ramak kala. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şelale akıyor. Anlatmaya gerek yok. Admin toplantısı şelale ve manzara eşliğinde.
Hem de önemli bir detay var arkadaşlar. Dördüncü admininizi hiç görmediniz. Şu an gösteriyorum. <laughs> Güzel, hemen bir reklam.
Denizli'nin gazozu, Türkiye'nin gazozu. Zafer.
Zafer.
Arkadaşlar burası Donuriş Tepesi. En son Donuriş'i kendi demiş. Sayın çorbasını demiş, kendi atlamış.
Arkadaşlar görüyorsunuz, burası Denizli'nin bilinmeyen cennetlerinden Gümüşsu Şelalesi. Yerli halkın Topa dediği yer Gümüşsu Şelalesi.
Ne yapıyor ha?
Burası sadece şelalenin bir kısmı. Daha yukarıları var, biz çıkamadık. Aşağısı var, aşağıda gösteririz. Aşırı soğuk bir yer. Suyu çok soğuk, değil mi Ünal?
Aynen buz gibi, yemin ediyorum var ya. Bunun içinde bir challenge çekmemiz yok mu abi? Şimdi değil de sonra.
Bu videoya 200 like. Bak çok değil, 200 like gelirse şelaleden son çıkan kazanır çekecek.
Buz gibi.
Bu soğuk suda, o gerçekten o kadar çok soğuk ki yanımızda hiç ayırmadığımız, eksik etmediğimiz baş tacımız Zafer Gazoz'la beraber onu buralara kadar getirdik.
Zafer kazandı.
Sizi bu şelale manzarasıyla baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Çivril'den çıktık. Görüntü kalitesi için kusura bakmayın, şu an bayağı karardı hava. Işık da yok, o yüzden ne yaptık? Canımız sucuk ekmek çekti. Şu an Afyon'a gidiyoruz.
Kaptan dinlenme tesislerine geldik. Captain.
Biz şu an sadece canımız sucuk ekmek çekti diye Afyon'a geldik. Ve
Böyle bir lüks bu da. Gerekli miydi, gereksiz miydi bilmiyoruz ama yol üstünde kaptan dinlenme tesisleri arkadaşlar, tabelası yok.
balık.
Türkiye petrollerini gördüğünüz yer kaptan dinlenme tesisidir. Hepsi değil ama işte ileride.
Ya da navigasyondan açık bulun.
Aynen, yoksa hemen geçer gidersiniz, görmezsiniz falan.
Geçtik gelin.
İşte yiyeceğiz. Tadım testi. Görüşlerimizi aktarırız.
Ben burada içemiyorum. Arkadaşlar canımız çekmesin diye sucuk yediğimiz yerleri göstermedik. Yine düşünceliyiz.
Tadım testi.
Tadım testi mükemmeldi. Tek kelimeyle mükemmeldi. Çok fazla başarılı, aşırı başarılı. Kahve içiyoruz şu an.
Filtre.
Şekersiz.
Buradan kahve içtikten sonra yolumuza devam edeceğiz tabii. Uyanalım dedik, açılalım dedik. Bugün hiç kahve içmedik zaten.
Ben kahve içmeden bir gün geçiremem ya. Olmaz.
Ben kahve içmeden ben de bir geçiremiyorum.
Kahveci misin, çaycı mı?
<laughs>
Çayı günde 3-4 kere içerim, kahveyi bir kere.
Erdal abi çay bana.
Yani tek sıkıntımız kahvenin French press'te demlenmiş olması. Geri kalan bir sıkıntımız yok. Biz burada videoyu kapatalım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir vlogtu. Çok bir vlogtu. Tolga Şah'ın deyimiyle çok bir vlog. Uhu. Bizim hoşumuza gitti. İnşallah izlerken sizin de hoşunuza gider. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Challenge da hatırlatalım tekrar. 2000 like miydi? 200 mü?
200.
200 like gelirse challenge da gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.